Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden e, cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar kardeşlerim. Bugün sizlere e, cuma itibariyle bir maç vereceğim. O da tek maç. Saat sekizde ligler çok şükür başlıyor bu hafta. İnşallah güzel maçlar yakalayacağız. Güzel kazançlar sağlayacağız. Bugün e, Fransa ligler başlıyor. E, Fransa liginden Paris maçı da var normalde. Ben Dijon Rennes maçını seçtim. Paris'te de değerlendirme e, yaparsanız arkadaşlar onu da oynayın. Değerlendirin. Saat sekizde arkadaşlar maç e, maçımız Dijon Rennes ağırlıyor. Dijon'a üç altmış, sıfır üç otuz, ikisinde bir elli sekiz oran açılmış. iki buçuk gol üstüne bir altmış beş oran açmış arkadaşlar. E, baktığımız zaman karşı gol varına bir altmış beş, yokuna da bir yetmiş beş oran açılmış. Baktığımız zaman da Rennes birinci sırada on dört puanda. Dijon yirminci sırada e, bir puanda arkadaşlar. Son sırada düşmüş artık yani. E, ligde birinci Rennes, görüyorsunuz ki nasıl bir takım. Lille ile puanları aynı. Lens onu kovalıyor ve Paris. Paris'in de bugün işte Cuma itibariyle ikisinin maçı var. E, iç sahada Dijon kendi evinde üç maçta bir beraberliği var. iki mağlubiyeti var. iki atıp beş gol yemiş arkadaşlar kendi evinde. Rennes ise üç maçta iki galibiyeti, bir beraberliği var. sekiz atıp üç gol yemiş. Ee, zor bir maç. Ee, ama e, Rennes hani son maçında kendi evinde berabere kalmış. Deplasmanlarda kazan bir ekip. Monaco gibi bir ekip yenmiş. Rennes sağlam. Son iki maçlarda üst bitmiş. E, Dijon son iki maçını kazanmış arkadaşlar. Geçen sene itibariyle bu takıma ters geliyor. Hani isteyenler e, artık kaybedecek bir şey yok. Dijon saldıracaktır. Karşı gol var alma ihtimali çok, çok yüksek. Sizler K G varlığı bir altmış beşten değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler de maç sonucu iki alabilirler. Rennes'in ben yeneceğini düşünmüyorum. Hani rotasyona giderse hiç e, düşünmeden K G var alın. Rotasyona gitmezse arkadaşlar maç sonucu iki değerlendirebilirsiniz. E, ben sizlere önereceğim tercih hani yüksek orandan da iki buçuk gol üstü tercih bir altmış beş gayet güzel arkadaşlar. Ben e, üste taşınacaktır bu gol. Sanki, sanki e, beraberlikte Kubi ya iki iki üç iki Rennes'in yeneceği bir maç gibi olacak. E, ev sahibi belki şike dönerse ev sahibi yenebilir. Hiç belli olmaz. E, Fransa Ligi genelde şike ligi. Yani dönmez sanırım. Gollü geçecektir. Ben gol gol bekliyorum. Gollü bekliyorum. Onun için rahat e, Rahat gidecektir arkadaşlar. Hani iki elli gibi bir oran var. üç buçuk gol üstü değerlendirebilir. iki buçuk gol üstü bence alın. Hani bankoya gitmek isteyenler de bir buçuk gol üstü bir on sekiz oran düşmeden alın. Değerlendirin derim arkadaşlar kasanızı. Ee, gayet güzel maç. Deplasman ee, çok formda. Deplasmanda da formda. Hani Dijon'da ters takım. Kendi evinde e, son iki maçını kazanmış. Geçen sene görüyorsunuz. Kendi evinde e, ondan iki sene de kazanmış. Yani ters bir takım onun için ama Rennes de formda, bunu göz önünde bulundurmak lazım. Çok sağlam bir ekip. Rennes bence alır. bir elli sekiz ondan alabilirsiniz. Yani direkt de. E, ben hiç maç sonucu bulaşmayacağım. Gol bekleyeceğim. iki üç gol tercih bence uygun. bir altmış beş oran. İsteyenlere görüyorsunuz ki aynı oran. bir altmış beş oran K G var alabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki buçuk gol üstü sizlere öneriyorum. Tercih karar sizin arkadaşlar. Maç gayet güzel. Ee, gollü bir maç. İnşallah gollü bir maçla açılış yaparlar haftaya. Ee, güzel gollü bir maç geçer. Cuma günü normalde maçlar kötü bitiyor. İnşallah maç kötü bitmez. Ee, ilk yerden goller gelir ve kazanırız arkadaşlar. Hep birlikte kazanırız umarım. Bu maçı değerlendirin arkadaşlar. Gözüme çarptı. E, vermek istedim hemen. E, onun için değerlendirin. Bu maçı kaçırmayın arkadaşlar. Dünkü maçlarımız, e, geçenki maçlarımız arkadaşlar, e, iki maç vermiştik. İki tek maç. İkisi de geldi. Alan kardeşlerim tebrik ediyorum. Japonya Ligi'nden de gayet başarılıyız arkadaşlar. Bir maça e, Kashiwa maçına Reus herhalde e, iki üç gol dedik. bir yetmiş beş olan K G var dedik. bir kırk. Yani maç bir bir bitti. E, diğer bir maçta arkadaşlar Kashima'ya deplasmanda oynuyordu. E, iki sıfır kazandı bir altmış orandan. Maç sonu iki dedik. O maçımıza geldi. Farkımız bu arkadaşlar. E, bu videoma da arkadaşlar rekor beğeni yani e, elli altmış beğeni gelirse sizler için bir taktik videosu e, hazırladım. Yani çekeceğim. Eğer o rekor beğeni gelirse taktik videomu sizlere e, takdim edeceğim. Gerçekten o taktikle e, kazanırsınız çoğu maçta. Hatta birden sıfırları bile yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Onu da ayrıca çekeceğiz. E, ama o taktiği sizlere takdim edeceğim. O zaman çok rahat bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Onun için rekor beğeni bekliyorum sizlerden. E, video demeye saygı açısından durdurup da like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerim de e, abone olurlarsa çok memnun olurum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek çıkın. E, belli platformlarda, belli yerlerde videolarımı kanalıma paylaşırsanız, e, destek çıkarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Sizler için analiz yapıp tek maç vermeye çalışıyoruz. Sizleri kazandırıyoruz arkadaşlar. Farkımızı e, görün.
Bizden iyisi e, bu alemde gerçekten yok. Sizleri düşünerek tek maç veriyoruz. Başkası M B S ikiden M B S üçten verir arkadaşlar. Nasıl e, oynarsa oynasın diyor ama ben sizleri düşünerek birkaç şeyleri bu zamana kadar yaptık. Her, herkes görüyor. Bir aydır yaklaşık hep tek maç üzerinden gittik. Bir aydır kazandırdık. Son e, on on beş gündür de kazanmaya, kazandırmaya devam ediyoruz. Yatan maçımız yok. Yani görün artık, gözlerinizi e, açın bu alemde. E, yani küçük kanalı küçük olan insanlar kazandırıyor. Büyük olanlar iki bin, üç bin, otuz bin takipçisi olanları görüyorsunuz ki hepsi e, her gün veriyor adam e, iki maç, teki geliyor teki gelmiyor. Sonra diyor ki yok bilmem ne bunlar böyle alt üst giriyor. Yani biz şeffaf bir şekilde maçlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Her şey ortada. Gelmese de duruyor, gelmese de e, gelse de duruyor. Yani hiç sıkıntı yok. Biz şeffaf bir şekilde söylüyoruz sizlere. Bizim maçlarımız genelde geliyor. Şikeli ve çok basılan bahisli maçlara aldığımız zaman pat, patlıyor maçlar. Biz üst oynarsak adamlar genelde çoğu bahis, yani yurt dışında basanlar alt basıyor. Adamlar alt getiriyor baronlar. O şekilde maçlar patlıyor. Yoksa genelde patlayan bir maçımız kolay kolay olmuyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Fazla sözü uzatmayalım. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bu e, tekrardan herkese cuması mübarek olsun arkadaşlar. Herkesin kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.